Şimdi arkadaşlar oyunun mantığı şu. Oyuna başladığımızda materyaller gelecek şimdi ekrana bilmeyenler için. Bak kutuyu açtı hemen hop alıyorsun, tamam mı?
Ne oldu lan? Lan!
<laughs> Bunların kimi tuzak, kimisi engel falan.
<laughs>
Parkuru zorlaştırıyorsun. Finişe ulaşan kazanıyor. Rakiplerin gidemeyeceği, sizin gidebileceğiniz ekipmanlar oluşturuyorsunuz. Herkes bitirirse puan yok. Çok basit.
Oğlum
Kimse bitiremezse çok zor. Yine puan yok. Birisinin bitirip birisinin bitirememesi lazım.
ya dönmüyor mu? Bu kadar mı dönüyor bu?
Aa, bak şimdi bak. Koy bakayım mı sen öyle bir? Koy bakayım kardeşim.
Yalnız
Böyle koyarsam kimse geçemez, imkanı yok.
aynen. Birinin bitirmesi lazım oyunu. <chuckles>
<laughs> Ya yanlışlıkla gitmeyecek yere koydum ya.
<laughs> Ben de çok koydum. Bitirirler bu arada.
Bu ne lan?
Bu arada bitirirler.
Bu kolay.
Aa lan.
Aynen.
Ha!
Aa, öldüler öldüler. <laughs> Tamam ben sonda bitirdim ama tuzak payı. Tuzak puanı gelecek bana. Aa.
Ben şeyini
Aynen.
<laughs>
Allah Allah.
unutmuşum, duvar. <chuckles>
Tamam.
Tuzaktan da şey alalım puan.
Evet, şimdi tuzakla birisini öldürürseniz tuzak puanı da alıyorsunuz. İlk bitiren de ilk bitirdi puan alıyor. Osman sen mi yandın?
Ben yandım bir tek.
Oh, nazar değdirdik, güzel. <laughs> Koy Berkay oraya şey yapalım. Azıcık daha koy, daha da zorlaştıralım.
Ha mantıklı.
Hı.
<laughs>
Ama neyse. Spoiler vermeyeyim şimdi.
Oy.
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
Buradan nasıl gideceğiz? Osman zıpla bakayım, bir zıplıyor mu kardeşim?
Hop.
Uy zıplıyor. Berkay.
Ah be. Ben direkt aşağı uçtum ya.
Osman yaparız. Yaparız Osman.
A! Ben de. Aradan.
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
Ya hayır ya. Yandan gitmeliydik ya.
Osman çok puan aldı ya.
Osman çakallık yaptı orada ya. Seni aşağı
Neyse o iyi bir şey.
Ne oldu lan?
indirdi.
<laughs> Allah Allah.
Oğlum bir el yandık diye ne var? Gel lan.
Allah Allah. Bu ne lan?
Bu ne lan öyle?
<laughs> Bu ne lan? Bu ne? Bunu anlama. Bu roket binip uçuyor mu buna?
O galiba aynen.
<laughs> Sen niye beni takip ediyorsun? <laughs> Tamam bunu nereye koyalım? Bak oraya dikkatlerini oraya çektik.
Ya
Biz şuradan gidelim.
ben Osman'ın
Hey!
Osman?
Hey!
Lan! <laughs> Lan onun benzeri bitmiyor mu lan?
<laughs>
eliyle şey verdin Suat ya.
Berkay? <laughs> Berkay?
Hadi Suat.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Tuzağı değil mi o?
Kendi tuzağım ya.
Ya!
<chuckles> Suat.
Ya az önce gittin orada yandın ya.
Akıllanmaz sıfır var.
Asla akıllanmaz.
Evet. Şimdi <laughs> şurayı kapatsam ne var?
<chuckles> Ben de burayı kapatırım. <chuckles>
<laughs> Tamam. Aa, şuradan gidiliyor değil mi? Tamam. Albam, albam. Hadi bak. Herkes benim gibi ölecek orada.
Lan.
Hadi bakayım Osman. Ulan gene bitirdi ya. <laughs>
Ben bitiremedi.
Ya o çiçek ne? Kim koydu o çiçeği oraya?
Suat hadi git Suat.
Hop. Tamam.
Lan nasıl gidiyorsunuz buradan?
A!
<laughs>
Kaplan vurdu ya.
Osman, Osman, Osman oku engelliyor Osman. <laughs> Osman okları engelliyor.
Ya bu ne ya?
<laughs> Kardeşim bak aşağıda ok gelmiyor, görüyor musun?
Atla aşağı, biz ölmeyelim.
<laughs>
Aşağıda zıplıyor ya Osman.
Bak bak bak. <laughs> İlmi?
Hayır ya, öyle bir koymuş ki geçilmiyor da.
Hayır, geçmiyor buradan.
Denk getirirsek gelir. Denk getirirsek geçer.
Zamanlama, zamanlama.
Ah.
A, neredeyse geçiyordu.
Ah. Ah.
Aha.
Lan nasıl geçtin lan, nasıl geçtin?
<laughs> Eyvallah Osman, eyvallah, eyvallah. Osman'a bak, Osman delik deşik oldu. Aşağıda delik deşik oldu.
Hadi Hilmi.
İlmi B'ye basarsan sana gösteriyor nerede zıplayacağını.
Hilmi.
Ya bırak ya. Lan.
Hadi be.
Abi geçmiyor.
Hilmi bitirmen lazım. Çok puan alacaklar.
Aynen.
Evet abi.
Ya tam inerken İlmi o bak şey çıkıntının olduğu yerde zıpla, bir daha zıpla hemen. Zıpla bir daha zıpla şu an. Hani azıcık geriden zıplayıp çift zıplama yapman lazım.
Ya Hilmi kafan çok büyük, sığmıyor işte.
<laughs> Aynen aynen. Burundan. Burundan dolayı. Benim bildiğim İlmi burayı yapar ya.
Ya bırak Suat, şansa geçtin ya.
<laughs> Hayır hayır. İlmi beni dinle bak. Şimdi bak zıpla dediğimde zıplayabilir misin? Ona göre bir şey diyeceğim.
Lan oğlum lan
Hadi.
Bak.
saliseler içinde geçiyor bir tek.
Bak şimdi o yukarıda bir tane böyle kabarıklık var siyah, görüyor musun? Benim kuyruğumun altında.
He.
Tam onun sınırına gelince çift zıplama. Ha? Oralarda çift zıplama lazım. Arka arkaya. Anladın mı? Kafan tam içeri denk gelecek şekilde.
Sıkıyor ya Suat.
Ama basılı tutman lazım değil mi? Öyle bas bas değil yani. Basılı tutup yukarıda bas.
Hilmi spamle spamle.
<laughs> Ha ha anla değil mi bak.
<chuckles>
Ya süresi yok mu bunun ya?
Ya vallahi diye ses yok bunun.
Ya vallahi abi ya. Atalım abi odadan.
Sese bekle.
<laughs> Abi yok ya.
Ay, solo puanı da aldım. Oh. Hem ilk bitiren hem solo. Oh.
Oy.
Berkay tuzak puanı kasıyor.
Oklardan.
Bunu şöyle koyayım arkadaşlar. Bu kolaylaştırma aslında. Zorluk değil bu. Bana güvenin. Bakın şimdi. İşi kolaylaştırma. Üstünde bekleyip oku yapma işi. Kolaylaştırdım.
Yetmez yetmez. Oraya biraz daha koyun.
<laughs>
<chuckles>
Tamam, tek atıyorum. Tek atıyorum. Ulan başladı mı? Tek atıyorum. Beni takip edin. Beni takip edin takım.
Sen önden git Suat.
Oy, bu oku az önce ben zorundan geçtim. Okla nasıl geçeyim ben bunu?
<chuckles> Sen öl, biz halledeceğiz onu Suat.
<laughs> Ben bir durayım bakayım. Ben bir dakika geliyorum bağışlara.
Lan bu ne?
Aa tamam geldim.
Ateş mi?
<laughs>
Ha, tamam.
Hayır ya.
Aa.
<laughs>
Aha. Ben yolu kapattım.
Ya Suat nasıl geçti yine ya?
İlmi delik deşik oldu.
Allah Allah.
<laughs>
Oo.
Abi bu korumuyor mu beni?
Oh. <chuckles>
Oh, iyi tezgah kurduk biz oraya.
Abi ya.
<laughs> İki tuzak puanı.
Ulan koruyor diye.
Allah, bitirsem yetiyor bu arada. Kaçıncı bitirdiğimin bir önemi yok.
Üst üste çiçek basıyor ya.
Ay, o ateş güzel olur Osman oraya bak. Ay, şu merdiveni kim koydu?
Ya o ne Hilmi?
<laughs> O ne ilmi bu arada?
Tamam bitti.
Aa, bitiremeyeceğiz bu arada.
Ben intihar etmeyi tercih edeceğim birazdan.
Yanlışlıkla buraya koydum bu arada. Başka yere koyamıyordum.
Ya oğlum.
Ha, buradan geçilmiyor ha.
Yok, kapıdan geçmen lazım açılınca.
Anladım.
Sol tarafa zıplayıp oradan sağa zıplamanız lazım.
Aynen.
Aynen böyle.
Buraya nasıl yapacağız?
<laughs> Herkes aynı yere düşmüş.
Şöyle. Osman? <laughs>
<chuckles> Orayı demiyorum lan ben kapıyı diyorum.
Bu el imkansız ya. Sonu da geçemeyiz bu arada. Ben bilerek öldüm. Çünkü sondaki yumruk yeri çok sıkıştırdı. Onu patlatacağım şimdi ben.
Benim
Orayı patlatmak lazım.
Onu yanlışlıkla koydum ya. Onu geri kaldıralım.
Şöyle. Kaldırma gelmedi.
Kaldırma gelme. Gene öldük.
<laughs>
Aa yok ama.
Direkt bir daha ölelim.
Aynen. Bir daha ölmemiz lazım.
Hmm.
Hımm.
<laughs>
<chuckles>
Aa, imkansızlaştı. Tamam. Aa, niye çarptı oraya? Aa! Aa! <laughs> Hayır ya.
A, ne vurdu bana havada?
Osman çıkılıyor oradan yukarı bu arada. Hayır.
A! Oh.
O çalışmıyor lan, yumruğa bak. Ha, biri vurdu bana.
Evet, ben vurdurdum sana.
Lan Berkay, ben otomatik vurdu sen.
Ya.
<laughs> Osman!
A! Abi geçti sandım ya.
İlmi hadi geçmem az önce. <laughs> Az önce iyice imkansızlaştı. Ama şu yumruğu patlattığım zaman çok güzel zor olur biliyor musunuz? Bakın şimdi. Ulan patlat.
Aldı patlatmayı.
Mahvettim oğlum.
Demek ki geçilebilir.
Osman yok et orayı. Yok yok, verdi bombayı.
Sadece benim istediğim şeyler mahvolur.
Ya <laughs>
Ya.
Yok yok, koymam oraya daha. Ya bak gene solu kapattı biri ya. Bir tane geçiş yerimiz var zaten. Kapatmayın şurayı.
bak hele orayı kim telledi gene?
<chuckles> Kesin Hilmi yaptı orayı ya.
Aa, şuradan geçilir bu arada bak.
Ah.
Bak buraya da bal koymuşlar ya.
Nereden? <chuckles>
<laughs>
<laughs> Bana yapıştı ya.
Bu zarar ya. Gel.
Balına öldürdük ya.
A!
Hadi Osman.
A!
Var var bir yöntem var Osman da çok zor ya.
A!
Şu ateşin oradan içeri basket atması lazım. Aa yo, aşağıdan da geçilir. Orayı patlattık ya. O rüzgar hiç durmuyor mu?
Oğlum.
Yok.
Oy, ne oluyor lan?
Orası imkânsız herhâlde ya.
Yok çok orası gidilmez oradan Osman.
Hı?
<laughs> Nasıl koparıyor
Yok.
Hmm.
seninki ölünce ya? <laughs> Evet, şimdi bir tane şey var. En son onu koyacağım ben. Direkt geçeceğiz bölümü. Bakın şimdi.
Hah Osman ya helal.
Şimdi arkadaşlar her yerde o kadar çok tuzak var ki çok basit olsa bile biri illa düşer. Biz o yüzden basitleştirmeye çalışalım. Ben biriyle bitireyim. Zaten bir puan yetiyor bana. Ya <laughs> yatak.
Orası. Ben ateşleri kapatmaya çalışıyorum da olmuyor. Ya.
<laughs> Çok iyi oldu.
Hayda.
Çok iyi oldu bu arada.
<laughs>
A!
Aa vallahi Osman oldu bak, bitirdim ama bitirdim an biter.
Lan beni <laughs>
Gel Suat.
Zamanlama. Aa!
İşte bu. Kapım sayesinde.
Nice.
Hayır ya. Ulan nasıl ben orayı düz duvar sandım ya. Kapı. <laughs> Neyse olsun olsun.
Suat nerede? Ha, koymuş mu?
<laughs> Bak o arı birinin peşine düşecek.
<chuckles> Aşağısı çok kolay inme. Boş ver. Hayır, bana niye geliyor bunlar? Bana niye geliyor? Ya. <chuckles>
Tamam bitirsek yetiyor şu an. Bitirsek yetiyor.
Sen mi koydun arıyı? <chuckles>
<laughs> Aynen.
Ya niye peşimi bırakmadı o?
Lan bu ne?
<chuckles> Aa, bitirdi. Öldü halde bitirdi Hilmi.
Lan nasıl geçtin oradan?
Yeah, hackledim.
Oraya nasıl gideriz?
Y diyor bir de ya.
<laughs>
Orayı nasıl geçeriz?
<chuckles>
Şimdi bak ben sağa atarsam kendimi soldan bitiririm bu arada ya.
Ya bir de kapıdan düştü aşağı.
<laughs> O kadar hesap yaptım. İlk engel döndüm. Allah'ım ya. Allah Allah.
Otopsi ne lan?
Oy tuzak tuzak. <laughs> Tuzak puanı lan.
<laughs>
Tuzaktan kazandı ya.
Sen muhteşemsin Rakun. Hadi bakayım. <laughs> Ya hiç ben bitirmem gerektiğini düşünüyordum. Evet.
Tamam, güzel ısındık.
Ben bu arada hedefimi gerçekleştirdim takım. <laughs>
Oo, biz daha yeni ısınıyoruz.
Tamam. Misyon complete.
Çatılar gel, gel, gel buraya, gel buraya sırayla.
Evet çatılar. Çatılar çok güzel bu arada. Çok sade. İki tane bir bina var. Evet. Amaç ne? Şimdi şöyle arkadaşlar. Aa şu şey önemli bu arada. Kostüm çıkıyor şeyden. Öyle diyebiliyorum şunlardan. Harita mı açılıyor?
Alalım onu.
Kostüm harita gibi bir şeyler herhalde.
Aynen. Şimdi finish'e giden yarışıyoruz şu anda. Hem gidebilme imkanı oluşturmamız lazım birbirimize. Hem de o kadar kolay olmamalı ki herkes bitirirse çünkü çok kolay diye puan vermiyor. Biri ölmeli yolda. O yüzden tuzaklar kuruyoruz giderken. Parkur oluşturuyoruz yani. En çok puan alan kazanıyor.
Bravo Suat. Ama yetişmiyor buraya.
Bir şey söyleyeceğim benim mi? <laughs> Bayağı yol kat etti gibi bu. <laughs>
İlk seferde bitmeyecek zaten.
Ya şu sol 2 tane yukarıdaki ne ya? Hadi biz aşağı koyduk da yani.
O şeye çıkış bile.
Ama onlar birazdan işimize yarayacak. Aynen.
Geleceğe yatırım.
Bu şey yapıyor. Ateş ediyor. Buraya sürekli ateş etsin bak soldaki. Evet takım. Oy, onunla birlikte hareket eder İlmi o.
Evet lan.
Yapsana be, den bakalım.
Direkt kırılma. Ha, yok.
Etmedi.
Evet.
Etmedi. Aa o ne?
Oha!
<laughs>
Aa! Ta nereden atıyor ya?
Abi görünmüyor ki yani nereden
Aynen.
Hop hadi bakayım. Ya. Şimdi şu an bitirirse kardeşim.
Aha. Benim için bulundu diyor.
Aha! Suat bitirebiliriz lan.
Aynen aynen.
Bitiremezsiniz ki nasıl?
Okların üstü. <laughs> Aa bitiririz bitiririz.
Ha,
Okların üstünden sekip gidebilirsin Suat.
Bak şimdi bak bitireceğim.
aynen.
Bak şimdi. İzleyin şimdi.
Ne? Öldün.
<laughs> Baya yakındı bu. Tamam. Yeni map açtık değil mi?
Yo, var olan map açıldı ya bir tık.
Hangisini alsam acaba ya? Alayım ben. Evet yani şöyle bari tamam koyalım bunu da o kadar da kolay olmasın takım ya. Şöyle.
Abi şunu patlatın ya. Şunu bak bu şey yapıyor. Engelliyor buraya gelmesini.
Nice.
<laughs> Ya <laughs>
Lan yukarı onu niye patlattın? Ha tamam bu güzel.
Şeyi attım ya.
hayır, o beceri istesin.
Tabii canım.
Hilmi bu ne?
Bu ne <laughs> abi? Ne oluyor onda? O ne?
Ya ben nasıl öldüm ona ya?
Lan!
Bu çok çok beceri istedi. <laughs> Çok beceri istedi arkadaşlar.
Oo.
Evet ya.
Hilmi denk getirirsin.
Hilmi ok nasıl ok yedi
Oka getirdi.
Oha!
yolda giderken.
Lan be.
Sen muhteşemsin Pepean.
Vey.
Oy.
Oy.
İkimiz de mi aldık Osman onu? İkimiz de aldık aynı anda basınca ha. <laughs>
Kendi üstüne inme.
Güzel.
Bu nereye gider ki ya? Şöyle bakalım. <laughs>
Ya ben de diyorum niye kayıyor yer?
Bunlar bir ölsünler Osman şöyle.
Ben hiçbir şey görmedim ki yukarıda kaldı kamera.
Aa!
Aynen aynen aynen, o yüzden bekliyorum.
Aynen ya, hiç gözükmüyor ya.
<laughs> Eyvah. Şimdi şöyle.
Lan nasıl? Bağırarak düştüm bir de ya.
Oo diye.
<laughs> Ya hayır ya.
Git bana yazar.
Oy altına gelince ek puan alıyoruz bu arada.
O ne ya? Altın neydi?
Ek puan.
Ek puan ha.
Ya.
Shift hızlanıyor mu? Hızlanma var mı Osman oyunda?
Ne?
Hızlanma var mı oyunda?
Nasıl yani?
Ne anlamda hız?
Yani shift mesela yerlenme.
Ha var var. Çift yapabiliyorum.
Shift var.
Aa ben onsuz oynuyorum.
Ayda ben de onsuz oynuyorum.
Hele ondan biz engin
Ya oğlum.
Oho.
zıplıyoruz.
Ya nasıl düştüm oradan aşağı ben?
A!
Ah!
O dönüyor ya.
Evet.
<laughs> Doğalarla yaşadık. Bunun yeri aşağı bu arada arkadaşlar.
<laughs>
Bak ben hesaba bakın şimdi bak. Bir tane daha sıksın.
Çok saçma yerlerde ölüyorum ya.
Güzel, güzel, güzel Suat, helal.
Güzel.
İyi deneme.
Bir kere bitirildik daha şu haritayı ya.
<laughs> Berkay puanımız var.
Bu ne lan? Ha. <chuckles>
Ha şeyini gösteriyor nasıl yapıldığını.
Aynen.
<clears throat> Osman orayı iyi zorlaştırdım bu arada. Hayır hayır.
Ya bak işte.
Abi bu çok basit burası bak ha.
O dönüyor. Ay, dönüyor dönüyor.
Abi ne demek basit?
Zamanlama lazım. Benim öyle dönüyor sürekli.
Hilmi.
Tuzağa da dön.
<chuckles> Para.
Hem de yukarıdan şey geliyor.
Ay yok edin mi parayı, yok et ya kurtulamam.
Para yok et aynen. <chuckles> Kararsız kaldı ya.
Ya oğlum parayı niye yok ediyorsun ya?
<laughs> Abi aşağıdan sıkıyor sandım. Ah.
Oh! <laughs>
Ya.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Az daha oluyordu be.
Osman bitirecek bu arada. Çok zor bir şey kalmadı yukarıda ya. Hadi Osman yaparsın kardeşim.
Çıktı şu bir tane daha. A! A!
Aa oley oley.
Lan yeri fark edemedim ya. <chuckles>
<laughs> Güzel güzel. İyi oldu. Bunu da alsa Osman direkt iki tura bitiyordu oyun ya.
Bu ne abi? Tuzak muzak bir şey ver oyun ya.
Ben ne aldım? Aa bu güzel. Bu güzel.
Abi şu gereksiz, bunu atıyorum.
Bunu nasıl bir şey yapabiliriz? Düşüneyim şöyle bir.
Ya.
Hadi koydum bunu. Hadi ben kolaylaştırdım ya.
Oy.
Ha bak bu elde artık, bu elde bitirin. Bu el bitiremeyen.
Ya!
<laughs>
<laughs>
İlmi o neydi?
Ya zıplayamadım abi, bu nedir ya?
Allah'ım yarabbim ya.
Ya.
Ah!
Va!
<chuckles>
Ah! Ah!
Va!
Abi bu nasıl şanstır ya?
Va! Sıfır şans.
<laughs> Ya şu benim koyduğum tuzak anca beni vuruyor ya.
Saf yetenek.
Kendimi öldürüp tuzak puanı kasamıyor muyum? <laughs> Aha kastım. <laughs> Allah Allah.
Bu ne lan? Ney bu?
Oy, ne yayınıma bakayım. O zaman yavaşlatıyor. Yavaş çekime geçiyoruz onu alınca. Oy bak bu buraya çok güzel olur. Evet tam denk getiriyoruz ya. Eğilme de var. Dans hangisi? Dans tuşu. Dans tuşu hangisi? <laughs> Bak bak.
Aha.
Ulan ne oldu lan?
Hadi gençlik ya, neredesiniz? Sıkıldım finişte.
Osman gene hileyle bitirdi.
Onun önünü kapatıyor zaten. Şuradan gideriz ya.
Ya, ya nasıl ya?
Abi çok tilt oldum ya.
Bravo İlmi. <laughs> En azından solo puanını aldık. Lan lan.
Hayda. Kazandı Osman.
Evet Osman'ın tuzağına da ölmemeniz lazım arkadaşlar. Aha. Altın tek kurtuluşumuz speedrun arkadaşlar. Osman her türlü bitiriyor zaten. Hedefe ben bir tane altın koyuyorum. Yayın önüne koydum.
O lan! Ya.
Hayır ya, hayır ya.
Hilmi!
Ya öldün mü?
Hilmi sinirlendi. <laughs>
Ya kim öldü Osman'ın tuzağına ya?
Ah be.
Basit müsabeke oldu gençler ya.
Makam papağanıymış.
Niye öyle?
Düz papağan da değilmişsiniz. <laughs>